Arkadaşlar herkese merhaba. Üzerimde 200 tane abys gem var. Şimdi bunları kırdırmak mı mantıklı yoksa satmak mı mantıklı? Buna bakacağız. Ben bunları farmla kastım. Delos'ta farm yaparken. Tanesi yaklaşık olarak 100k ediyor. Ama pazarda bayağı beklemek gerekiyor satmak için. Bakalım kırdıralım. Yani burada girmeyen bir para var. Ne kadarını kurtarabileceğiz, ne kadarını kurtaramayacağız. Şöyle hızlı bir şekilde ben kırdırmaya başlıyorum. Bu kısmını hızlandırırım. Üzerimde olunca veya komple bitince sonucuna bakarız.
Close your eyes.
Şimdi arkadaşlar bayağı bir FP ve çitin aldık. Yaklaşık olarak 20 M para gitti abys gemlerden. Şimdi 20 M'de bir SC için para aldım üstüme, kaç parasını harcarım bilmiyorum ama hızlı hızlı basacağım bunları. FP'ler, çitinler hepsini artı 7'ye kadar deneyeceğim. Hangisi geçerse artık şansımıza. Hangi parça ne kadar ediyor şu an tam bilmiyorum. Ama donluk çitin Rogue'ye güzel para ediyor diye biliyorum. O yüzden o geçerse zaten büyük ihtimalle bütün paramızı kurtarırız. Bakalım bir hepsine basalım hızlıca şöyle. 3, 4, 7. Bir tanesi kalıyor. Böyle atsak mı bunun için? Gerek yok ya. Bir tanesini de sonra basarız ya. Geçen geçer. Şöyle basalım direkt. Birinci parça 7 FP'mizi geçti.
Çitin geçer gibi ve geçti, tamam. Bir 7 çitin, bir 7 FP bastık. Bir de çitin artı altı kolluk bastık. Bunun için relog atmamız lazım. Hemen relog atalım. Bunu da deneyelim. Muhtemelen olmayacak ama tamam. 4'e girelim ve ara fiyatlara da bakmış oluruz. Bakalım ne kadar zararımız var. Zarar gibi gözüküyor çünkü. Bakalım fiyatları neymiş. Şu iki parçanın. Toplamda 28 M para harcadık. Bir tane 7 çitin var. Bir tane de 7 FP var. Eğer 7 çitin 20 M civarı ediyorsa yani paramızı kurtardık sayılır. Ama zannetmiyorum çünkü Priest o kadar etmez. Bakalım satan var mı? O 10 M çok az. Gerçekten çok az. Olmadı 8'e atarız ya. 8'e atarız ama yanına bir şeyler eklememiz lazım. Çünkü böyle zarardayız. Aa, biz şunu niye basmadık ya? Bir tane artı altı şart alsam olur mu? 3 tane var. Üçünü de alalım bunların biz abi. Deneyelim bakalım şansımıza. Şuradan da 3, 4, 5 tane bus alacağım. Tamam. Parayı bitirdik. Önce şunlarla başlayalım direkt. Pardon, Iron Crossbow'la. Yandığı zaman çitini ve FP atarız. Ondan sonra da shard'ı atarız artık. Artı 6'ya geçti. Şöyle yapalım. Bir tane de kağıt alalım. Belki 7'ye geçer hiç. Bes basmamıza gerek kalmaz. Yandı bu. Tamam. FP'yi koyalım şimdi. Fazla bekletmeyeceğim. Direkt bu bıraktım. Anlayamadım ama yandı gibi. Yandı. Çitini geç koyalım. Bir kere preview yapalım. Basalım bundan. Of, 8'e geçti abi. Çok iyi oldu bu. Bu çok iyi oldu. <clears throat> Yani biz şu an gem işinden parayı katladık direkt. Kaç para ediyor bilmiyorum da yani bir GB'den fazladır herhalde. Bizim harcadığımız para 20, 30, 40 M'dir en fazla. Yani şu şartları almamış olsaydık 40 M'di. Şimdi şartları yakmaya değer mi bilmiyorum. Bu kâra geçirdi zaten bizi. O yüzden hiç basmayalım bence. Bunu ben pazara koyayım, satmaya çalışayım. <clears throat> Çünkü geçti, geçmeseydi denerdik.
Ben bunu bir pazara koymaya çalışayım arkadaşlar. Satamazsam veya çok az para ediyorsa şartları da basarım. Ama eğer güzel bir para ediyorsa, beni bayağı kâra geçirdiyse, yani 1.5 GB civarında bir para ediyorsa, 1-1.5 GB arası, o zaman hiç bulaşmam. Şunları satarım. Kârıma bakarım. Şimdi gideyim pazara koyayım bakalım bunu kaç para edeceğini sattıktan sonra size gösteririm. Arkadaşlar çitini birisi alacakmış ama HP basmamı söyledi. 2 GB alacağım dedi, bakalım. İnşallah yakmadan bir daha kontrol edelim. HP tamam. Tamam, geçirdik arkadaşlar. 2 GB'yi alacağım dedi arkadaş. Biz bekleyelim burada. PM atar bize herhalde. Nerede bu adam? Ha şurada, tamam. Çitinimizi verdik bakalım. <clears throat> 202 adam delikanlı adammış, fazla para verdi ha. Vallahi helal olsun. Normalde 500k 600k HP basma parası. Olsun arkadaşlar. Hayırlı olsun da yazalım. Yani biz sadece bir çitinimiz bir FP'miz vardı Abyss gemlerden. Yaklaşık olarak yani 20M gemleri 20M gem parası diyelim. 20M'de basmaya harcadık. Toplam 40M masrafımız vardı. 2 GB'ye sattık çitin. Yani şunları yakmak için aldık ama bunları basmayacağız. Çünkü zaten karımızı ettik biz. Yaklaşık olarak bir 165M civarı bir kar ettik. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşürüz.